Her kul kapısından azat olduğunda sevinir, mesrur olur. Ben ne vakit kul oldum o zaman şad olurum buyuruyor Hazreti Mevlana. Evet canlar, dostlar, sizlere bugün Erzurumlu Habib Baba ve Sultan Murat arasında geçen hikayeyi kısaca anlatacağım inşallah. Habib Baba İstanbul'dadır, memleketi Erzurum'a dönecektir. Dönmeden evvel bir hamama gider. Hamamcı ise içeride padişahın vezirleri olduğunu, emirlerin çok kesin ve kat'i olduğunu, içeri alamayacağını söyler. Habib Baba bir şekilde hamamcıyı ikna eder. Hamamcı da ona bir yer gösterir ve rica eder. Kimseye gözükmeden işini bitirip yoluna revan olmasını tembihler. Bu şekilde anlaşırlar. Lakin kapıda hamamcıyı başka bir sürpriz beklemektedir. Zira o sırada padişah tedbirli kıyafet ile vezirlerini takip ederek hamama kadar gelmiştir. O da hamama girmek ister. Tabi o sıralar, o zamanlar, o dönemler medya, görsel medya, gazete, televizyon falan yok. Hamamcı padişahı nereden tanıyacak, nereden bilecek? Ona da aynı gerekçeleri söyler. Lakin padişah hamamcıyı ikna eder. Hamamcı da amcayla beraber der, beraber banyonuzu yapar, temizliğinizi yapar, sonra yolunuza revan olursunuz der. Bu şekilde anlaşırlar. Ve Habib Baba ile padişah tanışırlar, orada bir muhabbete başlarlar. Padişah o sırada Habib Baba'nın sırtını keselemektedir. Tam o sırada vezirlerin sedası, gürültüsü, şamatası bunlara kadar ulaşır. Padişah Habib Baba'ya şunu söyler. Bu zamanda padişah veziri olmak varmış değil mi amca der. Habib Baba işte o meşhur sözü orada söyler. Şöyle geriye doğru bir döner. Oğul der, o ne ki der, sen öyle bir padişaha kul olasın ki, ha bu vezirlerin padişahı senin sırtını keselesin der.